Getirilen yasaklar arasında sahil ve parklara gitmek de var. Peki İstanbul'da bu yasağı delen yok mu? Elbette var. İşte onlardan biri. Sahilde yürüyüşe çıktı. Polise evde canım sıkıldı diye kendini savundu. Genç kıza üç bin lira ceza kesildi.
Evde canım sıkılıyor ve genelde bu saatlerde burası çok sessiz oluyor. <laughs> Evde nereye kadar tutacaklar bizi?
Ne kendi sağlığını önemsedi ne de günlerdir yapılan evde kal uyarılarını. Üstelik yirmi yaş ve altının sokağa çıkması yasak olduğu halde. Evde ne kadar tutacaklar bizi diye bitirdiği cümlesi genç kıza ağır patladı.
Evde kalamıyorum. Belli bir süreden sonra insanın dışarı çıkası geliyor.
Dünyayı etkisi altına alan koronavirüse karşı alınan tedbirler kapsamında sahil ve parklara çıkmaya kısıtlama getirildi. Ancak bu kısıtlamaya uymayan genç kız Beşiktaş'ta sahilin boş olduğunu fırsat bilerek hava almaya çıktı. Verdiği cevapla da şaşırttı.
Evde nereye kadar tutacaklar bizi?
Ama bu kez polis genç kızı şaşırttı. Ev adresine ulaşan ekip üç bin lira idari para cezası kesti.
İdari işlem yapacağız. Umarım bundan sonra daha dikkatli olursunuz. Toplum sağlığı için daha duyarlı hareket edersiniz.
Bir süre şaşkınlık yaşayan genç kız ise yaptığının yanlış olduğunu farkına vardı ve özür diledi.